Merhaba arkadaşlar. Nesel Marmaris Marina'ya geldik. Belis tabii düştü orada, yine duramıyor. Duramadın mı? Nereye geldi kızım?
Ay.
Marina'ya. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Kamerayı düşürüyordun. Evet. Şimdi gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar size marinayı tanıtacağız. Kızımla bugün geziyoruz. Hava çok güzel çünkü güneşli. Ekim'in ortasında olmasına rağmen hava çok güzel. Hadi gidelim. Göster arkadaşlara bakalım. Takip ediyoruz seni. Tabii orada Belis başka şeylerle ilgileniyor. Devam et. Yürümeyecek misin? Ne koparıyorsun aşkım? Hadi gidelim şurada bak marinaya gidelim. Orada resimler var çok güzel. Ben daha önce görmüştüm. Arkadaşlara da gösterelim, tamam mı? Devam et.
Şurada kafa çekmiş.
İleri gel.
Şurada denizde kafa çekmiş.
Tamam, dönüşte o tarafa gidelim. Önce bu tarafı gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar burası zaten gümrük bölgesi. Herkes giremiyor. Yatı olanlar giriyor. Teknesi olan yabancılar giriyor. Pasaport olanlar giriyor. Şimdi bakın.
Gelmek isteyebilir miyiz?
Bizim de şu anda orada teknemiz yok ama onun için biz buraya kadar çekiyoruz. Bakın arkadaşlar burada tekneler var. İleri gidebiliriz. Oradan dönelim. Çok büyük bir tekne gelmiş Marmaris'e. Ne kadar büyük Belis, gördün mü?
Baba ne?
Çok büyük bir tekne bak. Gördün mü? Bak orası.
Ne?
Geliyorum. Geldim.
Sen
Sen şu kenardaki balıkları gördün mü? Bu ne? Deniz atı var.
Bak.
Evet. Bunların ismi ne biliyor musun?
Ne?
Deniz atı.
Bir.
Denizde yaşıyor. Şurada da bir şeyler var. Bu tarafa gel. Baksana bu ne? Gemi. Gemi yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel bir gemi.
Kafa çekmek. Ay kafa çekmiş.
Tamam. Şu tarafa gel. Balık var. Duvarı süslemişler arkadaşlar. Çok güzel. Bu ne? Güneş mi? Güneşi nasıl yapmışlar öyle ya? Çok güzel olmuş.
Hava veriyor işte.
Oo, harika. Devam et. İleride çok güzel figürler var. Arkadaşlar onları görmeli. Yavaş git, yetişemiyorum. Arkadaşlar Belis gitti, yetişemiyoruz. Bak üstünde yıldızlar var, gördün mü? Burası akşamları ışıklanıyor arkadaşlar. Bunlar hepsi yanıyor. Çok güzel oluyor.
Şuradaki çiçekleri de gösterelim arkadaşlara. Ha neredesin? Belis'i unuttum arkadaşlar. Burada kalmış.
Ya şurada da diyordu.
Neyi takıyordun? Göster bakalım arkadaşlara. Göster yüzüğünü. Bunu geçen gün almıştık. Bakın kalpli bir yüzük.
Bakın.
Çok hoş. Ah arı da var. Tabii çiçekler olduğu için arı da olması normal.
Neyim? Neyim?
Geliyoruz. O ne? Orada da bir şey varmış. Evet, güzellik salonuymuş orası.
Güzel bir şey göstereceğim size.
Geliyoruz.
Tamam. Güzel. Çok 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 güzel bir şey.
Çok güzel bir şey gösterecek Belis bize arkadaşlar. Ben de çok merak ettim. Acaba ne gösterecek? Burası mıydı?
Bakın.
Devam et bence.
Biraz bir daha bak. Şuraya çıkacağız.
Oraya mı? Çıkmak istiyorsan hemen çıkabiliriz.
Ama.
Orada da zaten ne var? Restoran var galiba ya da bence restoran var. Arkadaşlar Belis merdiven <laughs> çıkmak istedi tabii ki.
Burada acaba ne için?
Çık bakalım ne varmış. Yukarıdan çekelim bir de marinayı. <laughs>
Allah. Bakın bak.
Oo, poz vardı. O ne? Çok güzel oldu. Harika bir poz.
Bak ne?
Nereye çıktık ya? Aa, burada da bir şeyler varmış. Bakın bu geldiğimiz yeri gösterelim. Geldiğimiz yer. Sonra bu tarafa bakalım. Evet, kafe var, lavabo var. Bakın.
Bakayım kamera var.
Aa, aşağısı çok güzelmiş. Oraya kesin gitmeliyiz. Köprü. Şurada büyük gemiyi tekrar görüyoruz. Belis düşme. <laughs> Düştün.
İşte. Allah.
Ama aynı yerden inmemiz gerekiyor. Burada yine böyle mağazalar var bak. Merdivenden inmemiz gerekiyor. Belis merak etti gidiyor arkadaşlar, döndü. Orada bir şey varmış yine döndü. Biz de döndük. Ofisler var burada.
Beni takip edin. Ben doğru yolu biliyorum.
Hayır, buradan yanlış gittin. Yanlış gidiyorsun buradan da. <laughs> Yanlış gidiyorsun, çabuk merdivenden aşağıya.
Şaka yaptım.
Evet ya arkadaşlar. Şaka yapmış bize.
Şimdi önce aşağı ineceğiz bakayım.
Hadi bakalım, düşme de.
Ama denize yavaş ineceğiz.
Evet, yavaş.
Yavaş yavaş nermeye çalış babacığım.
Geliyoruz.
Duydun mu?
Merdivenler de dikmiş, değil mi?
Diyor. Bana yetişmeye çalış. Şuraya bas. Tamam yeter.
Yetiştim. Bekledim. Ne yapıyorum?
Şunu da tak. Şunu da şuraya.
Bunu da getirdim. Tamam.
Yere.
Bir de böyle bir don oyunumuz var. Öyle bir şey yaparsa da yandık. Bu tarafa gidiyoruz. Yanlış yöne gidiyorsun.
5, 2, 3, 4.
Evet. Yine dondum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Tamam,
Babam alacağım.
gördü seni arkadaşlar.
Ay, parmağım değdi bir suya.
Dondum böyle. Tamam mı? Artık
Al. Al canım.
devam et. Değil mi? <laughs> Evet, iki kızımız var. Geldik. Nereye? Nereye çekeceğiz? Aa, işte burada bir yazı var Belis. Görmedin sen. Bak burada işte. Bak ne yazıyor biliyor musun? Nesel Marmaris Marina Hatırası demiş. Harika bir şeymiş burası, biliyor musun? Ben şöyle karşıdan çekeyim tam seni. Sen geçebilirsin. Geç oraya. Oraya geçmedin. Geldin mi? Bakın arkadaşlar böyle. Şimdi nereye gitti? Burayı çekmedin. O ne buldun? Arkadaşlar bu ne? Ayakkabı mı? Bu nasıl bir ayakkabı ya? Ayakkabı ve çanta. Çok küçük bir ayakkabı ve çantaymış. Gördün mü? Arkadaşlar Belis içine sığdı. Nasıl bir ayakkabıymış bu? Yani benim ayaklarımdan bile büyük. Benim ayaklarıma bile büyük gelir bu ayakkabılar. O ne? Bak senin boyun kadar değil mi? Evet, senin boyun da o kadar zaten. Şurada da var. Çok güzel.
Ay,
Dikkat et. Yalnız şu altı çamurmuş, dikkat et, tamam mı?
ben
Çünkü ben bastım, şimdi ayaklarım kötü oldu. Birazdan silmemiz gerekiyor.
alayım neyse.
Tamam. Çantaya da bak bakalım bir. Çantanı sabundan tut da getir. Taşıyabilir misin onu? <laughs> Nasıl taşıyacaksın değil mi?
Al getirdim galiba.
Ya, getirdin. Şu arkamda bir şey daha gördüm ben.
Yeter.
Çamura girmeden gel, tamam mı?
Geç.
Çamur nerede?
Çamur burada. Burada çamur var. Girme. <laughs> Belis girme. <laughs> Girme dediğim için giriyor arkadaşlar. Hay ayakkabıların kötü olur. Gel ya, şeye git çabuk. Bak şu ileride bir şey var, ben gördüm. El gibi bir şey var orada. Çabuk. <laughs> Arkadaşlar düşecek. <laughs> Yaramaz. Hayır gel. Benim ayakkabılarımı da sen silmek zorundasın. Tamam mı? Gel.
Ya da ben
<laughs> Bu ne? Baksana arkadaşlar, bu nedir? Çok güzel bir el. Bakın. Ben eli çekiyorum. Ah. Belis tabii ki başka bir şey buldu. Ne buldu? Dondurma buldu. Yeme sakın. Bu kadar dondurma yersen kesin hasta olursun. Ne kadar büyük bir dondurmaymış. Dikkat et, yavaş. Yiyor.
Yedim gidiyor.
Yedim bile. Gel şu eli gördün mü sen? Bir de köprüye çıkacağız. Arkadaşlara göstermeliyiz. Yakından gemiyi de gösterelim.
Taşlardan yiyorum.
Taşlardan yürüyorsun. Bakın şöyle. Çiçekler de var. Çiçeklerin arkasından çok güzel gözüküyorsun. Bu tarafa gel artık. Köprüye gidiyoruz. Arkadaşlar yine beni çıldırtıyor Belis. Sözümü dinlemiyor. Siz böyle yapmayın, tamam mı? Anne babanızın sözünü dinleyin. Belis. Şimdi gidiyorum desem kesin korkacak. Ben gidiyorum. <laughs> Geliyor. Korktun mu? Hadi bakalım gel köprüyü de çekelim bir. Buraya gelmemiş olan arkadaşlarımız vardır. Onlar görsün. O ne? Böyle levhalar var. Çok güzel değil mi? Bakın ha, bunu ben yeni fark ediyorum. Kafelerin isimleri var. Okla belirtilmiş. Bir sürü. Burada da marinanın kuralları var. Tabii ki Belis gitti. Geliyoruz. Oh harika.
Koşarak.
Koşarak geldik ama şu gemiyi göstermeliyiz arkadaşlara. Bakın arkadaşlar ne kadar büyük bir gemi. Bununla bence Akdeniz turuna falan çıkıyorsun. Çok uzak ülkelerden gelmiş olmalı. Seni gösteriyorum ama kaza yapıyorduk. Belis neredesin? Geldi.
Beni takip et.
Sen gemiyi gördün mü? Çok güzel yatlar var, görüyor musun bir de? Bu tarafta da yatlar var.
Dikkatli ol. Ah. Burada da balık restoranlar var. Bu tarafta da yatlar var. Ah, Belis buradaymış. Seni kaybettik biz. Çok mu yoruldun? <laughs> Uyuyor, uyuyor arkadaşlar, uyuyor. Belis, Belis uyan, Belis uyan. Belis geldik uyan, Belis. <laughs> Belis geldik uyan. Bence gıdıklarsak uyanabilir. <laughs> Belis uyan, düşüyorsun. <laughs> Tamam hadi arkadaşlar o zaman bay bay diyelim bak. Bakın arkadaşlar. Böyle de burası da yürüyüş yolu. Daha çok akşamları kalabalık oluyor burası. Çünkü sıcakta gelmiyor insanlar. Nereye bakıyorsun? Buraya mı? Burayı kapatmışlar. Bazen çalışıyor bunlar ama. Fiskiyeleri kapatmışlar.
Bakın. Neyim? Neyim? Bakın.
Ne yapıyorsun? Seviyor sevmiyor mu yapacaksın yine?
Seviyorum. Sevmiyorum. Ben seviyorum. Seviyorum, sevmiyorum. Seviyorum, sevmiyorum. Seviyorum, sevmiyorum. Seviyorum, sevmiyorum. Seviyorum, sevmiyorum. Seviyorum, sevmiyorum.
Seviyorum çıktı değil mi?
Hayır, bir dakika, hayır.
Seviyorum mu çıktı?
Seviyorum, seviyorum.
Seviyorum. Arkadaşları çok seviyorsun, o çıktı değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlara bay bay demek ister misin artık?
Şaka yaptım aslında.
Ne? Hadi bay bay diyelim artık. Bana bak. Buraya bak.
Çok seviyorum arkadaşlar. Diğer tahtaya abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Düşme, nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu çok yaramaz. Benim hemen videoyu kapatıp Belis'i yakalamam gerekiyor. Yoksa düşecek.
Ben gidiyorum.
Geliyorum.